Herkese merhabalar. Ben Ahmet Toğaç. Kulak Misafiri adlı kısa film projesinin sahibiyim. Film projemi Fongogo üzerinden fonlamaya başlamış ve on bin liralık hedefime ulaşmıştım. Fongogo'yu tercih etmemdeki amaç ismini daha önce birçok fonlama projesinde daha duymamdı. Fongogo'yu daha önce benzer destekleme projelerinde görmüştüm ve Türkiye'deki destekçilerime bu şekilde ulaşabileceğimi düşündüm. Türkiye'de ve dünyada artık kısa filmler büyük prodüksiyonlu olmaya başladı ve kendi mezuniyet projem için hazırladığım bu filmi profesyonel olanaklarla çekmek istiyordum. Bu yüzden filme başlamış ancak tamamını erdirememiştim. Fongogo projem benim mezuniyet projemi bitirmemde yardımcı oldu. Bir öğrenci olarak on bin lira gibi bir hedef biraz iddialı olabilirdi. Başta buna dair çekincelerim de vardı. Ancak filmi bitirmem için gereken en az miktarın bu olacağına karar verip bunun üzerine çalışmaya başladık. Koyduğum on bin liralık hedeften sonra filmimi ve kendimin tanıtımını yapmaya başladım. Fongogo üzerinden hazırladığım videoda halihazırda çekmiş olduğum sahneleri derleyerek istediğim miktarı nerelere harcayacağımdan söz ettim. Filmi ve kendimi doğru ifade edebilecek bir kurguyla destekçilerin karşısına çıktım. Çevremdeki insanlara ulaşarak filmime neden destek aradığımdan söz ettim. Kişisel sosyal medya hesabımdan ve filmi açtığım sosyal medya hesabından tanıdığım ve tanımadığım birçok destekçiye ulaşmaya çalıştım. Ulaştığım her kişiden öncelikli istediğim bu destek kampanyasını başka kişiyle de paylaşmalarıydı. Eğer destek veremiyorlarsa başka bir destekçi çağırabilirlerdi. Projemdeki destekçilerin yüzde altmışı bu ikincil çağrılarla destek veren insanlar oldu. Yaklaşık elli günlük bir fon bulma sürecinin en az yirmi beş gününü aktif olarak insanlarla iletişimde geçirdim. Daha önce ve şu sıralarda birçok kısa filmci Fongogo üzerinden proje açıp yardım bekliyor. Ancak bu süreyi aktif kullanamayan bazı kısa filmciler ne yazık ki projelerini tamamlayamıyor. Kendi deneyimimden yola çıkarak onlara verebileceğim naçizane öneri, Fongogo üzerinden belirledikleri süre boyunca aktif olarak çalışmaları ve yalnızca web sitesinden değil, kişisel olarak da Fongogo'da açtıkları destek projesini insanlara ve çevrelerine ulaştırmalarıdır. Projemi tamamlayarak üniversiteden mezun oldum ve birçok film festivalinde yer alma şansı edindim. Proje destekçilerime filmin jeneriğinde teşekkürlerimi bildirdim ve ayrıca verdikleri e-posta ya da kendi adreslerine taahhüt ettiğim hediyeleri göndermeye çalıştım. Projemin tamamlanmasını sağlayan destekçilerime ve kitlesel fonlama sitesi Fongogo'ya yeniden teşekkür ediyorum.